Network konusu Türkiye'de biraz e, ön yargılı olan bir konu. Linux hakkında birden fazla içerik bulabilirken network'ün derinlikleri hakkında bazen kendinizi kaybolmuş hissedebilirsiniz. Yalnız hissetmenize gerek yok, ben varım artık. Network hakkında karanlık kalmış yerleri aydınlatmak için geldim arkadaşlar. Dediğim gibi size şunu garantisini veriyorum. Bir şeyi neden yaptığınızı, niye yaptığınızı anlayacaksınız. Bir komut, yani şu komutu yazıyoruz geçiyoruz demeyeceğim hiçbir zaman. Bu kodu yazıyoruz çünkü bu yüzden şu şu anlama geliyor diye videomda göreceksiniz zaten. Evet, bu dediğim şeylerde anlaştıysak videomuza dönelim arkadaşlar. Dediğim gibi bu videomuzda ilk başta bir konsol arayüzümüze bir şifre koyacağız. Neden şifre koyarız? Bunu hemen bir açıklayalım. Bir ağımızın olduğunu düşünelim. Şu an bunlara çok takmanıza gerek yok. Adım adım hepsini açıklayacağım. Bilmeniz gerektiği kadar açıklayacağım. Bir ofisimiz düşünelim. Burada bir bilgisayarımız var. Bu switch'e bağlı ha, onlarca bilgisayar olabilir değil mi bu switch'e bağlı? Dışarıdan birisi gelse bağlı olan bu switch'lere, switch'e konsol kablosu takıp kendisi yapılandırmaya çalışsa neler yapabilir bir düşünelim isterseniz.
Adam modemi söktü götürüyor.
Switch'in ağ ayarlarını değiştirebilir, router ayarlarını değiştirebilir. Aklınıza gelebilecek ağla alakalı her türlü sömürgeyi yapabilir. Ve biz bu yüzden switch cihazlarının arayüzüne şifre koyarız arkadaşlar. Tamam mıdır? Bunu anlaştıysak şu an şifreyi koymaya başlayalım. Şu an arkadaşlar config'deyiz değil mi? Yani şu an şöyle bir çıkalım isterseniz. Sizle beraber açmış gibi olayım. S W bir. Enable'dayız şu an, yani exe moddayız. Şu an configure, configure terminal yazıyoruz. Terminal. Şu an arkadaşlar yazmamız gereken komut line con sıfır. Ne anlama geliyor bu komutumuz? Line bizim yönetim portu ve konsol portumuzu ifade eder. Cisco switchlerde line bu anlama gelir yani. Yönetim portumuzu ve konsol portumuzu ifade eder. Konsol con, con ise arkadaşlar konsolun kısaltılımıdır. Yani biz şu an konsol arayüzüne bir şifre koyacağız ya. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. İnternetteki her türlü portun ve protokollerin bir numarası var ya. H T T P S seksen gibi. Bunu da böyle düşünebilirsiniz, tamam mı? Şu an password, şöyle mouse çekeyim görün. Password Enver diyorum. Password zaten adı üstünde şifre koymak. Password'dan sonra yazdığınız her şeyi switch bir şifre olarak algılar. Ona dikkat edin, tamam mı? Şu an benim şifrem Enver olacak yani. Enter dedim. Login diyorum. Login deme sebebim bunu zorunlu hale getir demek. Yani bunu her seferinde sor. Bunu bana e, yap anlamına gelir. Login yazdıktan sonra da exit diyorum. Yani çıkıyorum buradan. Yapılandırma dosyamdan çıkıyorum. Yani exit o anlama geliyor arkadaşlar. Şu an şifremizi koyduk. Tabi bitti mi? Bitmedi. Ne demiştim bir de? Interface V LAN biri bunu aktif edip ondan sonra da interface V LAN bire bir şifre koymak. Şey pardon, I P adresi koymak. Hatlar karışabiliyor ara sıra, idare edin arkadaşlar. Şu an yine config'deyiz. Config'de olmamız gerekiyor. Interface, interface, mouse çekelim. V LAN bir diyorum. Interface V LAN bir dedim. Ve gördüğünüz gibi şurası değişti zaten.
Şu an I P adres diyorum. Adres yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir nokta on. Şimdi şöyle söyleyeyim. Interface V LAN dedim. Yani switchlerde sanal interface'lerimiz vardır. Arayüzlerimiz vardır. Ve bütün switchlerin varsayılan olarak söylüyorum arkadaşlar, bunu değiştirebilirsiniz tabii ki de. Switchlerin varsayılan olarak bütün portları interface V LAN bire bağlıdır. Bizim V LAN bir üzerinde yapacağımız değişiklik aslında tüm portları ilgilendirir. Anladınız mı? Interface V LAN bir olayını zaten interface V LAN olayına switchlerdeki bu olaya zaten diğer videoda ayrıntılı ele alacağım. Şu an bunu bu yüzden yaptığımızı, switch'in yönetimini kolaylaştıracağımızı, switch'e uzaktan bağlanmamız gerektiğinde kolay bir şekilde bağlanıp switch'i güzel bir şekilde yönetip güzel bir şekilde kontrol altına alacağımızı sadece bilin arkadaşlar. Yani sanal bir arayüzdür. V LAN üzerine I P atayarak switch'lerin yönetimini sağlamak amacıyla yaparız biz bunu. Anladınız mı? Anlamadıysanız da bir sonraki videoda ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. I P adresimizi yazdıktan sonra buraya bir subnet mask belirtmemiz gerekiyor. O konu hakkında da benim videom vardı zaten. O konu hakkında da videom vardı. C sınıfı bir I P adresi verdim ve C sınıfı bir I P adresinin varsayılan olarak zaten üç iki yüz elli beş sıfır subnet maskını alır. Enter dedim. Bunları da belirttikten sonra arkadaşlar no shutdown komutunu yazmamız lazım. Peki bunu niye yazıyoruz arkadaşlar? Şimdi bizim no shutdown arayüzü etkin hale getirmemizi sağlar. Switchlerde, Cisco switchlerimizde varsayılan olarak bu shutdown olarak gelir. Yani kapalı olarak gelir. Devre dışı hale, yani devre dışı anlamındadır. Bir önceki videomda bahsetmiştim ya, bir komutu iptal etmek için no yazmanız yeterli diye. Şu an ben devre dışı olan bir şey aslında no yazarak aktif hale getirdim. Yani bu arayüzü aktif hale getirmemi sağladı. Enter diyorum şu an, tamam mı? Exit dedim. Exit bizim ne işimize yarıyordu? Yapılandırma dosyamızdan çıkmamızı sağlıyordu. Ondan sonra da arkadaşlar end diyorum. End de bizim exe moda geçmemizi sağlıyor. Gördüğünüz gibi başladığımız noktadayız şu an. Exe moddayız. Configure terminal yazmadan bir önceki durumdayız şu an. Anladınız mı? Şu anda bizim bu yaptığımız değişiklikleri ne yapmamız lazım arkadaşlar? Bir düşünelim bakalım. Yani siz bir metin belgesine yazı yazıp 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 ondan sonra kapatma tuşuna bastığınız zaman sizden neyi soruyor mesela? Kaydedilsin mi diye soruyor, değil mi? Bizim de bu switchlerde yaptığımız şeyleri kaydetmemiz lazım. Switchlerin mimari kısmına bir sonraki videolarda gireceğim. Neden böyle yaptığımıza dair bir sonraki videoda gir-, gireceğim. Şu an kafanız karışmasın. Bizim şu an switch'te yaptığımız bütün değişiklikler aslında RAM'de kaydedildi. Yani RAM'de dediğim geçici hafızada. Öyle düşünelim. Düşünün şu anda, tamam mı? Yani şu an burada yaptığımız bütün şeyler geçici hafızada kaydedildi. Bizim bunları ne yapmamız lazım arkadaşlar? Kalıcı belleğe atmamız lazım, değil mi? Aynen. Doğru bildiniz. Write yazıyoruz. Write memory.
Ne yazdı burada? Write memory yazdıktan sonra building configuration. Ne anlama geliyor yani? Konfigürasyon building ediliyor yani. Anladınız mı? Yani bizim wired, wired, write memory komutumuz bizim switch'te yaptığımız geçici şeyleri kalıcı belleğe atmamızı sağlıyor. Nereye atıyoruz peki? Bizim kalıcı belleğimiz nedir? Kalıcı belleğimiz bizim config dosyamızdır arkadaşlar. Startup config dosyamızdır. Bizim bu startup config dosyasına zaten switch'in mimari kısmında gireceğim, zaten bunu irdeleyeceğiz. Şu anlık şöyle bilin. Bizim yaptığımız değişiklikler, port açmamız, port yönlendirmemiz, bizim bunlarda yaptığımız bütün değişiklikler, isim vermemiz, şifre koymamız hepsi arkadaşlar bizim startup config dosyamıza kaydediliyor. Şöyle düşünün, siz bir bilgisayar sisteminde fotoğrafınız, belgeleriniz, her şey hard diskinizde veya S S D'nizde kaydediliyor ya. E tamam işte, yani switchlerde bunu sağlayan dosyamız budur. Bütün değişikliklerimiz buraya kaydediliyor. Anlık olarak yaptığımız şeyleri de write memory komutuyla ben bunu konfigürasyon dosyasına kaydetmiş oldum arkadaşlar. Anladınız mı? Anlaştık mı yani? Tabi buna e, diğer komutlar da var. Tek bu komut e, bu konfigürasyon dosyasına kaydetmiyor mesela arkadaşlar. Startup config var, running config var, anladınız mı? Yani bu komutlarımız da bizim aynı işe yarıyor. Ben sadece biraz daha sade olduğu için write memory'yi seçtim. Exit diyorum. Neden exit dedim? E çünkü switch'ten çıktım. Yani şunu şöyle düşünün. Şuradaki kablo var ya. Gerçek hayatta şu kabloyu söktünüz, bir daha taktınız olarak düşünebilirsiniz. Exit dedim yani. Niye exit dedim? Bakalım benden şifre isteyecek mi diye. E boşuna şifre koymadık değil mi? Dedi. Bu ne demek oluyor? Kalıcı belleğe kaydedilmiş demek oluyor. Şifrenizi yazarken ekranda gözükmez, haberiniz olsun. Bir kere yazdım ve switch'im açıldı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar switch'imiz çalışıyor. Ee, şifremizi belirledik. Dediğim gibi interface V LAN birde öyle düşünelim. Interface V LAN bir olaylarına zaten bir sonraki videomda daha detaylı bir şekilde gireceğim. Şu an bu seriyi bozup daha fazla uzatmamak için fazla bir şekilde açmadım videomuz uzamasın diye. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Şu router'ı da kafanıza takmayın. Bu da iki video sonra anlayacaksınız ne, ne, neden olduğunu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.